Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar, ben Frank Arkadaşlar ee, Minecraft modula ev yapacağız. Nasıl yapacağınızı göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle e, yaptığım ilk odayı göstereyim. Yatağım, texture pack'imi göstereyim. Ayarlar, kaynak paketleri, Modern H D Texture Pack'i. Tamam. Sesi de kıstım. Neyse. Arkadaşlar tavanı böyle yaptım. Texture pack güzel gösteriyor. O yüzden hoş ağaçlarından böyle yaptım. Şekilli. Bu modun eklediği bir şey. Böyle lamba. Kapatalım isterseniz. Perdelerimiz var. Koydum ben şu tarafa. Yani hepsini neredeyse koyacağım perde. Gördüğünüz gibi. Neyse. Odayı gösterdik. Perdeleri de açalım. İçine. Arkadaşlar odayı gösterdik. Şimdi odayı nasıl yap? Yani bu evi dev evi on ya da yirmi odalık evi, galiba on bir ya da on iki odalık evi nasıl yapacağımı göstereceğim. Arkadaşlar şimdi ilk odayı yaptınız. İlk odayı yaptınız, kararlaştırdınız temelini, yani e, nasıl olacağını. Arkadaşlar temelini çiziyorsunuz benim gibi. Ne? Temeli neyden mesela? Benimki odundan. O yüzden odundan çizdim hemen temelini. Temelini yapıyorsunuz. Bir kısmını yaptım ben. Buraları doldurmak kaldı. Burası boş kalacak. Bir kısmını yaptım. Temeli. Şimdi diğer kısmını yapacağız. Evet. Ben beş yükseklikte yaptım. Hemen yani şurayla beraber beş. iki, üç, dört, beş. iki, üç, dört, beş. Evet. Şimdi gidiyorum. Gidiyorum, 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 gidiyorum. En başa geldik. Giriş nasıl? Böyle. Her birine böyle yapacağız. Öncelikle temelini yapacağız arkadaşlar. Temel olmazsa olmazımız. Temel olmazsa ev olmaz. Temelini sağlam atacaksın, basamakları sağlam çıkacaksın. Yani bu. Ders çalışma da budur. Ben ders çalışmadan gidiyorum ama yine de teşekkür aldım neyse. Evet. Kendimi övmeyeyim. Arkadaşlar bugün sadece temelini göstereceğim.
İkinci bölümde bir kısmı bitmiş olacak. Üçüncü bölümde hepsini bitireceğiz. Arkadaşlar yani üçüncü bölümde buraları bitireceğiz. Dördüncü bölümde sadece şu parmakla gösteriyorum. Şuradaki oturma odasını yapacağız. Arkadaşlar temelini atıyorsunuz. Güzel oluyor. Hoş oluyor. Neyse. Evet şöyle. Arkadaşlar şimdi söyleyeyim. Söyleyeyim. Hiçbir şey söylemiyorum. Hem mouse makro mouse aldık. Everest yetmiş Gaming mouse. Orada yediyi gördüm. Oç yazıyor sandım. Bayağı güldüm. Ama gaming olduğunu anladım sonra. Evet. Buralar e, iki x olsun. Hı. iki x'e geçiyoruz.
Evet. Geçtik. Neyse iki olduysa tabii anlıyoruz. Şimdi ben siz şöyle yaptım, siz başlatırsanız o zaman ne oluyor? Anlıyorsunuz. Evet. Neyse, hadi şimdi. Merak ettim acaba olacak mı? Deneyeceğim, deneyeceğim, bayağı deneyeceğim. Yani konuştuklarımı anlayabilirsiniz en azından. Çünkü normalde ben hızlı konuşan bir insan. Ve beni anlamanız bayağı zor olacak gibi geliyor. Buralar buralar çünkü. Benim burası. Aa, Emre Koca geçmiş ben ya. Ben ne yaptım ya? Ne yaptım ben ya? Neyse. Emre Koca'da geçmiş yani. Daha değil mi? Olmuş. Neyse. Neyse. Hadi devam edelim. Ee, nasılsınız, iyi misiniz? İyisiniz inşallah. Konuşmayınca garip oluyorum. Kimse olmuyor ve şu an iki olduğu için bunu bildiğim için kendi kendime konuşmak biraz garip geliyor. Evet. Kendi kendime konuşmak gibi hissediyorum yani. Evet, şöyle perde koyacağım. O yüzden öyle. Evet, şimdi şu kısma da hemen şey yapalım. Geri kalanlar gene üçlü. Tamam, o kısım full üçlü. Evet, şöyle. Temelini çiziyoruz. Evet, gidelim devam, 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 devam. Evet, arkadan müzik geliyordur inşallah. Sesi. Çünkü benim iki biraz uzun sürüyor yani. Ne yapalım? Evet, şimdi. Ben şu kısmı dolduralım. Evet, odaların temelini çiziyoruz şu an. Neyse, şu kısımda da uzun sürüyor. Birazcık fazla ses geliyor olabilir. Kusura bakmayın lütfen. Ama böyle bayağı ses geliyor yani. Yani rahatımı bozmuyorum. Kusura bakmayın yani sizin için ses gelsin diye rahatımı bozamayacağım. Nasıl YouTuber'ım ben ya? Şimdi YouTuber. YouTuber değilim ki. Okuyayım, okuyayım. Neyse, neyse. Ne saçmaladım ya. Evet, şimdi.
Evet arkadaşlar. Şimdi daha demin gördüğünüz gibi iki x olarak gördüğünüz gibi ne yaptım ben? Temelini çizdim. Şuraları yapmayı unuttum. Temelini çizdim değil mi? Nasıldı o iyi kısım? Oo, odun dolu. Tamam tamam. Odunlayalım. Odunlayalım. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız? Diğer kısmın şu odundan temelini çizeceğiz. Evet, hoş odundan değil tabii ki de.
De e, arada odun olsun kaynattık ya Allah. Dördüncü bölümü kaynattık arada ya. Neyse. Olsun olsun. Fazla uğraşacak dördüncü bölümde fazla uğraşacak. Arkadaşlar şimdi hemen şey yapıyoruz. Ben içerisinin sekiz çarpı sekiz, dışarısının on çarpı on olmasını istiyorum. Yani dışarıdan temeli on çarpı on yaparsanız içerisi sekiz çarpı sekiz olur. Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Neyse. Nereye? Buraya bir tane nereye koyarım ben televizyonu ya? Neyse. Evet şimdi şey yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Neyse buralarda iki x olsun.
Her seferinde bunun çıkmasından nefret ediyorum ya. Neyse iki iki yapalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Holy you. Uçtum ben de. Şimdi. Evet, şu şekilde şuradan temelini çizdim. Normalde buralar durma şöyle gidelim. Gidelim. Tamam, vurmayın bana, vurma. Vurma, niye vurayım ya? Vurmayın, vurmayın. Niye çevirmezsin? Niye çevirmezsin? Buradan, ah, hakikaten, hakikaten. Neyse. Size yapayım da. İnşaatta ben kamyonu kullanırım, Leonardo'da bineceğim. Evet, evet.
Arkadaşlar ee, tamam. Mod paketi bana ait değildir.
Ay Allah'ım. He. Ne diyeceğim, Mahmut mu? Gidelim. Bir tane abi. Bu abileri de bakayım. Tamam abi. Dört, devam hadi. Ben bunları abi. Abileri dövmüyor Mahmut. Mahmut dövme, Mahmut dövme, Mahmut dövme, Mahmut dövme.
Evet arkadaşlar, şimdi işimiz bitti. Yeter olan çık. İşimiz bittiğine göre göstereyim. Temelini çizdik. Üst kısımlarını yaptık. Ben video dışında bunları yapacağım. Tavanını yapacağız sizinle beraber. Ee, ne yapacağız? Tavanını yapacağız. Sonra başka şeyler de yapacağız. Ee, mesela ikinci bölümde belki e, bir dört tane odayı tamamlarım. Üçüncü bölümde belki beş tane odayı tamamlarım. Mesela dördüncü bölümde de, dediğim gibi üçüncü bölümde beş tane odayı, ikinci bölümde dört tane, beş, dördüncü bölümde dediğim gibi bu odayı, yani bu oturma odasını tamamlayacağız. İçerisinde yine temelini atalım. Temelsiz olmuyor. Evet. Bugünlük de bu kadar diyelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Yalnız beğenmeyi, yorum atmayı, özellikle yorum atmayı, yorumlarınızı okuyorum diyeceğim. Yorum atmıyorsunuz. Yani yorum atın, okuyayım. Lütfen, lütfen. Kırmayın beni. Ee, yorumlarınızı okuyorum. Oku, okumaya devam edeceğim. Çünkü e, okunacak yorum yok. Ee, uzun süreceğini biliyorum geri kalanı. Neyse. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay. Sağlıcakla kalın. Yorum atmayı unutmayın. Abone olmak isterseniz abone olursanız size kalmış bir şey, zorlama yok. Yorum atmayı unutmayın. Yorumda zorlama var. Evet. Yorumda, yorum atmanızda zorlama var. Da ben sizin yanınıza nasıl geleceğim? <laughs> Komik olurdu. Düşünsenize camı kırıyorum geliyorum. Aa. Neyse. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.